S, P, T. Ana sayfa dizi haberleri. Arka Sokaklar'ın Engin Müdürü İlker İnanoğlu'na ne oldu? Kaza mı geçirdi? Arka Sokaklar'ın Engin Müdürü İlker İnanoğlu'na ne oldu? Kaza mı geçirdi? Bir saat önce kategoriler dizi haberleri. Televizyon gazetesi. Com, Detay Kanal D'de uzun yıllardır devam eden ve Erler Film'in yapımcılığını üstlendiği Arka Sokaklar dizisinde Engin Komiseri oynayan İlker İnanoğlu, yaptığı son paylaşımla herkesi şaşırttı. Zira spor salonuna giden oyuncunun ayağında büyük bir sargı olduğu görüldü. İnanoğlu, sakatlandığını ifade ederken, olayın neden ve nasıl olduğu ise merak konusu oldu. Takipçilerini hayli heyecanlandıran İlker İnanoğlu'nun başına ne geldiği ise arkadaşlarının sorusu üzerine yaptığı yorumda ortaya çıktı. İnanoğlu Aşil tendonunun yırtıldığını söyledi. Ancak olayın nasıl olduğu ile ilgili bir bilgi vermedi. Ancak fotoğrafta oyuncunun sol ayağının dizine kadar sargıda olması durumun ciddiyetini de göstermekte. Oyuncunun kaza mı geçirdiğini öğrenmeye çalışan takipçileri, Instagram'daki paylaşımına yorumlar yapıyorlar. Bu şekilde dizinin yeni sezon bölümlerinde oynayıp oynayamayacağı da belli olmayan İlker İnanoğlu, diziden bir süre hikaye gereği uzaklaştırılacak mı merak konusu. Bilindiği üzere Arka Sokaklar dizisi Haziran ayında 14. sezon finalini yaptıktan sonra tatile girdi. Dizinin yeni sezon çekimlerinin şu sıralar başlaması bekleniyor. Kanal D'de ekrana gelen Arka Sokaklar dizisi, ekranın en uzun soluklu yapımları arasında yer almakta ve 15. sezonuyla izleyicilerin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Bu arada İlker İnanoğlu'nun aynadan kendisini çektiği fotoğrafta takipçileri bir ayrıntıya takıldı. İnanoğlu'nun telefon kılıfında İngiliz bayrağı bulunduğunu söyleyen takipçilerinden bazıları bu durumdan hoşnutsuzluklarını da dile getiriyorlar yorumlarıyla. İşte oyuncunun merak uyandıran o paylaşımı. Hiçbir sakatlık sporu durduramaz onaylama, onaylama, numara injury can stop me from.